Boyu.
Bir ikiye bölelim bakalım nasıl.
Yeni elemanınız. Aa, çok şirin.
Bence olur. Tamam. Evet arkadaşlar bak yapıyorlar. Virgülü çekiyor. Aferin. Al- Alkışlayalım.
<laughs> Nazar ettin iğne çıktı.
Tamam. Masaya götürelim. Bayağı
Bak.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Bu sefer ben yapıyorum.
Aa, sen yapıyorsan tamam bu iş oldu.
Değil mi? Tarihte biriktir Recep abi. Ya kemer yok. Bak kemeri beline böyle böyle
Bölüşelim.
Kafadan 5 santim çık.
Tek sen bir ikiye böl. <laughs> Öyle gidiyorsun. Makasla ile kes. Kumaşı kesme ha işini.
Ya ne olacak birazcık.
Ha, bak.
Ayşe
Burası kalın ya. Bir yukarı biri aşağı.
Keseriz.
Ben neyle keseceğim?
Bir yeri sökeriz. Bu normal değil.
Mi? Aferin. Helal. Yapalım. 85 dedi değil mi?